4, diğeri 15 yaşındaydı. Motorla geldiler, kasaba kurşun yağdırdılar. 7 ay arayla iki saldırı düzenleyen çocuk yaştaki şüpheliler en sonunda yakayı ele verdi. Sarıyer'de iddiaya göre alacağı olan bir kişi parayı borçlusunun yakını olan kasaptan tahsil etmeye kalktı. Yaklaşık 150 bin dolar istedi. Bunun için de çocuk yaştaki tetikçilerle anlaştı.
Tetikçiler ilk saldırıyı Şubat ayında düzenledi. O sırada dükkan kapalıydı. Silahla defalarca ateş edip olay yerinden kaçtılar.
Ancak durmadı. Tahsilat gerçekleşmeyince geçen hafta o tetikçileri yine aynı yere gönderdi.
Saldırganlar dükkanın önüne motosikletle geldi. Motosikleti kullanan 15, arkadaki tetikçi ise 14 yaşındaydı. Dükkan o sırada açıktı, içeride de çalışanlar vardı. Ancak onlar bunu umursamadı. Motosikletin arkasında oturan tetikçi silahını çıkardı, kasap dükkanına doğru defalarca ateş etti.
O kurşunlarla kasap çalışanı yaralandı. Hemen jandarmaya haber verildi.
Jandarma ekipleri hemen harekete geçti. Tam 68 güvenlik kamerası incelendi, 70 saatlik görüntü izlendi. O saldırganlar adeta adım adım takip edildi.
Tetikçilerin önce Kuzey Marmara Otoyolu'ndaki gişeden kaçak geçtiği tespit edildi. Ardından da Güngören ve Bağcılar'daki adresleri belirlendi.